Tamam tamam.
Evet, Caner'i alsın hemen birisi. Hemen Caner'i alın önce.
Tamam, davranma, silaha davranma.
Abi!
Tamam.
Abi! Abi!
Evet, Çağlayan'ı alın bakalım. Ne olacak? Babamız ne yapacak? Çağlayan'ı alalım.
Çek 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 çek! Ayakta adam kalmasın.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Tamam.
Abi! Abi!
Evet, şimdi beklediğimiz tepki oldu. Tabii oğlunun tehlikede olduğunu görünce.
Eller baş üstüne.
Baba Mustafa hemen ayaklandı. Evet işte baba böyle bir şey.
Eller başa. Eller başa.
Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Mustafa amca.
Bizi tanıyor musun? Tamam Mustafa abi, o senlik bir şey yok, otur abi. Abi Mustafa abi içerideki adamı almaya geldiler. Otur lütfen. Senlik bir şey yok. Tamam, yabancı o misafirimiz.
Yok arkadaşlar, ben bu şakanın sonunda Mustafa Topaloğlu'nun yanına gidemem.
Memur Bey. Memur Bey, dinleyin.
Siz benden selam söyleyin. Bu bakışlardan sonra ben...
Memur Bey! Bana bakar mısın kardeşim?
Ah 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 ah.
Tamam. Mustafa Bey'in oğluyum ben ya.
Tamam. Abi arkadaşım benim.
Tamam.
Memur Bey dinleyin.
Abi biz arkadaşım benim ya. Abi silah ruhsatlı ruhsatlı ya.
Evet. Şimdi Çağlayan'ın üstündeki silahı bulun.
Silah ruhsatlı abi. Yok o silah benim değil, benim değil o silah. Ya, ya, ya silah benim değil. Ya silah benim değil.
Ya tamam tamam.
Ya silah benim değil, benim değil.
Evet, uzaklaştırın arkadaşlar, ne yapalım, ne yapacak bakalım. Mustafa Bey oradan biraz uzaklaştıralım.
Mustafa Bey ayrılın. Siz ayrılın, ben amirim. Ayrılın.
Çağlayan tamam kardeşim.
Ya abi söylesene silah benim.
Tamam sakin. Tamam silah benim.
Kardeşim sakin. Sakin kardeşim.
Ya baba bir şey desene.
Bekle sakin ol. Bekle sakin ol.
Evet gitti şu anda tamamen uzayda bence Mustafa Topaloğlu. Evet Lebip git, e, Mustafa Bey'e git de ki sizin ne işiniz var burada bunlarla de.
Sizin ne işiniz var burada bunlarla Mustafa Bey?
Ya kardeşim bilmiyoruz. Bir oğlum bir iş dedi ki böyle arkadaşımla bir iş yapacağız.
Ya bir dakika konuşabilir miyim ya?
Ben sizi tanıdım da bunlarla ne işiniz var? Bununla, bununla ne işiniz var?
Miyim? Ya ayağa kalkabilir miyim ya?
Oğlum sakinliğini koru.
Tamam.
Ya baba neyi koruyayım görmüyor musun abi ya?
Sakin.
Tamam. Sa Çağlayan sakin ol.
Sakin.
Bekle oğlum. Şimdi bağlantı bağlantı yok. Bu inanılmaz bir çirkinlik var. İnanılmaz bir başka bir şey var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Anlamadığım bir şey var yani.
Demet Akbağ bile çıkabilir yani. O kadar başka bir şey var.
Başka bir şey var. Bir başka bir şey var yani.
Başka bir şey var. <laughs> Ne var acaba?
Beni dünya tanır, nasıl bir insan, insan olduğumu herkes bilir.
Çok haklısın bence de.
Oğlumun kim olduğunu herkes bilir. Türkiye bilir.
Şu an yani bu, bu nedir ya?
Telsizle ekip arabası nerede kaldı diye sor Lebip.
yetmiş beş on altı merkez.
Silahı aldılar baba, silah benim değil ki.
Başkomiser geliyor de, başkomiser.
Tamam, e, emniyet müdürümüz geliyor. Emniyet müdürümüz geliyor, intikal ediyor oraya.
Arkadaşlar gidelim artık olay mahalline.
Ortağız kardeşiz diyordun.
Ne hale getirdin bizi be?
Sus! Sus lan! Bundan sonra ben konuş... Ben konuşma lan konuşma! Sus!
Tamam susun, herkes sussun.
Sen satış yaptın ya.
Uğur, Uğur sus.
Ne satışı lan? Beni rezil ettin lan. Halimize bak.
Sessiz, sessiz!
Emniyet müdürü geldi. Mustafa Bey çok özür dileriz.
Müdürüm hoş geldiniz. Yapma ya.
Emniyet müdürü geldi, kusura bakmayın.
Bravo. Kelepçeye bak.
Adam kalpten gidecekti.
Çok rezilsiniz ya. Bu kadar iyi oynamak kötü bir şey ama yani. Sen de oyuncu çıktın başımıza ya. Ay sen eve gidince ne olacaksın acaba, onu bir düşün.
Ya, ya seni çok severim ben.
Ya bu biliyorum beni sevdiğini.
Vallahi billahi ya.
Ama çok iyiydin ya. Çok güzel şeyler söyledin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.